Hello hello. Oha, iki kişi mi izliyor? Daha açmadım lan yayını. Bir yayını açsaydım helal olsun. Mutlu başladım yayına. Kim burada? Teknik bir hata mı ya bu? <clears throat> 3. Alright. Hayır demem. Evet, yayın zamanının geldiğini bana yeni belirtiyor telefonum. Dur. Evet guys. Nasılsınız? Yani dün çok garip bir şey oldu. Onunla başlayayım. Cloudflare çöktü. ChatGPT falan çöktü komple. Herkes aynı anda bunu deneyimlememiş olabilir. Ama bu yaşandı. Ve bizim sistem de dolayısıyla güvenlikten dolayı GG oldu. Yani bugün büyük ihtimalle çok az kişi çekilişe katılabilmiştir. Bakalım. Daha 11 kişi katılabilmiş. Evet. Biz ne yaptık? Dedik ki bir 24 saat daha uzatalım. Daha fazla hediye ekleyelim. Normalde bakın 3000 liraydı bir önceki gün çekilişi. Bugünün değeri daha yüksek ve bir gün daha verdik. 100 kişinin altında umarım katılmaz. Yeni güzel panelimiz var. Onları da göstereceğim size. Evet, şu an çorap giymem gerekiyor. <laughs> 45 dakika sonra buradan Seattle'dan Kaliforniya'ya doğru arabayla yola çıkıyoruz. Ufaktan hazırlanmam da lazım. Canlı yayını da açtım. Ama tek başımayım ya. Hiçbir şey olmaz bence. Hadi bir çılgınlık yapalım. Uçakta bana verilen dünyanın en rahat çoraplarını giyeceğim. Ah. <laughs> Kimse yok. Unbelievable'sınız. Bizim ekipte mi yok ya? Hah, Durmuş gelmiş. <laughs> Dünden sonra Durmuş. Hoş geldin abicim. Durmuş biz bizeyiz. Kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz. Şu şey problemini çözebildin mi? <laughs> Zoom paralı olunca sohbeti YouTube canlı yayından yapıyoruz değil mi? Çok iyi ya.
Telefondan neden katılamıyorlarmış? Onu çözebildin mi? Hoş bulduk. Dün konuştuğum gibi çıkacağım. He, doğru. Tam problem değil. Erken bitireceğim. Neymiş problem? Onu da bir yazsana. Niye tıklayamıyorlarmış? Ay. <laughs> Tamam. Sen neyi hallettin oğlum o zaman? Telefondan işte bazı telefonlar katılamıyor. Bilmiyorum. Onu bir araştırmamız lazım. Bizim aile komple yapamıyor. Ceren bana bir şey yazmışsın. <laughs> Canlı yayındayım. Bak bakalım. Ceren'in videosunu izliyoruz. Yorumluyoruz. Ceren'in shitpost yorumları. <laughs> Kolay gelsin Zeynep demiş. Teşekkür ederim. Zeynep bizim Zeynep. Soyadını bilmiyordum. Teşekkür ederim. Görev yap butonu completed. Tamam. Şimdi, yani Muhammed'le bizimkiler falan şimdi girebiliyor mu? Onu bir doğrulasana. Bir de Muhammed niye burada değil? Bizimkiler niye burada değil? Durmuş. Ha, onu ben kendim mi yapsam ya? Mami niye yok ya?
Evet, enteresan. Okey, Durmuş sen çıkabilirsin gibi o zaman. Bugün hani bir çekiliş sonucu belirlemeyeceğim. Sorunun yaşayan insanlar olursa onları alacağım. Ben de en geç 50-55 geçe bitiririm. Kimse yok bari gitar mitar çalayım, ne yapayım? Arkadaşlar ya. Şaka gibisiniz, şaka. What? Kadir'cim hoş geldin. Beni tam olarak anlamanız için geçtiğim yollardan siz de geçin. Bilirim delirdim ama bana bir seçim bırakmadılar be kardeşim, bırakmadılar be kardeşim. Siz de mi buraları seversiniz? Buranın derdi bitmez hiç bilirsiniz. Kendinizi bir gözden geçirseniz beni sevindirirsiniz. Bir beni siz delirttiniz. Ay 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 ay. Sonuçlar bugün açıklanmayacak. Bir kız var gözü sürekli aynada. Pek dert değil ne oldu bu dünyada. 6 milyarlık ıssız bir adada 1500 arkadaş yapmış. Kanatlarını satıp da aşk almış.
Bugün açıklanmayacak. Yani global shutdown oldu. Bayağı ChatGPT bile çöktü. İnsanlar zaten katılamadı. O yüzden bir gün uzattık. Zaten 12 katılımcı var. Hani 8.000 liralık ödüle de 12 katılımcıyla yapmayalım değil mi? Bir eşe dosta duyursanız mı acaba? <laughs> Per favore. Birileri kalp atıyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Teşekkür ederim. O gece gördüm onu uçarım uzaktan, üstünü çıkardı yakındı sıcaktan. Şikayet etmedim, gözlerini bekledim beni delip geçsin. Vazgeçebilirdim buraya bakmasa, bana doğru birkaç adım atmasa. Elbet gece uzun ama hayat kısa, bunun farkında. Ama benimle gel dedi ve beni dinledi. Yalandan muhaf birkaç bir şey de söyledi. Bir arkadaşın evinde gecenin köründe yanıma yanaştı ve zulasını benimle paylaştı. Rüyamda beni buldu o gece ve renkler kayboldu o gidince. Sanmazdım hiç benim gibi bir piç leşi olsun. 6 kişi olduk, hoş geldiniz. Hemen bir beğene de basarsanız sevinirim. Dur Uni'deyim, eve geçiyorum. Sen eve geçene kadar Ceren bitecek zaten. <laughs> Abi bunu tam güzel çalmak istiyorum. Şöyle birkaç fingerstyle atayım.
O zaman business business. Tuğrul, burada mısın? Biraz da sözleşme konuşalım, iş konuşalım. Yep, hoş geldin. Tamam, şimdi Emin Danışmanlık Daily sözleşme. Herhangi bir şekilde şirket ismi vermiyorum. Sadece sözleşme ile alakalı bakalım ne diyeceğiz. Genel kuralları yorumlar var. 10 milyon ceza sabit mi? Eski sözleşmenin büyüklüğüyle mi alakalı? Kaynak kodun teslimi, lisans teslimi mi demek? Güzel. Şimdi burada kaynak kod yok aslında. Sadece API var. Ama şöyle diyelim. Diyelim ki yazdığımız kodları size teslim edeceğiz. 10 milyon ortalama bir ceza. Hani çok önemli değil kaç olduğu bizim için. Logo bilgilerini kullanmak için bildirmemizi istiyorlar. Okey diyelim. Tamam 1-2 yıl olsun. CRM 75, web sitesi kalan 25. Tamam. Tamam kankam. Her şeyi kabul edip hemen gönderelim. Sen güncelle gönder. Direkt bu işi alalım. Başlayalım. Bizim Hollanda'daki iş için catch-up yaptın mı? Tam plaza dili olmuşuz değil mi? Maruz görün. Maruz. Mağrur. Ne görüyoruz? Bilmiyorum. Durmuş, sen çıkabilirsin. Kendine dikkat et. Yani konuşacak bir şey bulalım hadi. Şimdi Cloudflare diye bir yazılım var. Tekrardan buna gelelim. Bilmiyorum son 6 saat içerisinde hiç ChatGPT'ye falan bağlanmakta sorun yaşadınız mı? Büyük ihtimalle globalde ciddi bir problem oldu ve böyle Cloudflare ve yani bu Cloudflare de Google'ın bir alt şirketi ve kendi de birçok yazılımında kullanıyor, onu söyleyeyim. Cloudflare'de bir problem oldu ve birçok site çöktü. Yani o altyapıyı kullanan site çöktü. Ahmet Aksungur ne dediğimi çok iyi anlayacaktır zaten. Dolayısıyla bizim site de unavailable'dı. Yani serviste değildi bir süre. O yüzden az insan katılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi burayı niye yapıyoruz bu toplantıyı, bu görüşmeyi? Katılmakta sorun yaşayan var mı? Bak biz sistemi sürekli güncelliyoruz, tamam mı? Zaten olmuyor demeyin. Bugün bayağı bir şey değiştirdik. Tekrardan katılmaya çalışın. Elinizden geleni yapın.
Hani bu bir demo olduğu için bozuk ve sonsuza kadar bozuk kalmayacak. Yani biz çok fazla çalışıyoruz. Durmuş özellikle çok fazla çalışıyor. Of of. Şöyle yapalım. Kafam nedense yamukmuş gibi hissettim. Evet. Soru cevap falan varsa yapalım. Çekilişe katılamadıysanız lütfen katılın. Çekilişler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları konuşalım. Hiçbir şey konuşmasam bile, konuşacak hiçbir şey bulamazsam bile her gün 7.30'da başlayacağım ve yayın açacağım. Yani beğenin ya da beğenmeyin. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu yayında bir şey nasıl izleyebiliyoruz bilmiyorum. Ama benim kişisel vloglarımı gördünüz mü? YouTube'a Emin Kartçı yazdınız mı hiç? Yapalım mı öyle bir şey? Ekran paylaş, pencere, tüm ekran, tüm ekran. Ha bir dakika dur dur. Paylaş, tüm ekran, sesle beraber. Paylaş. Çok iyi vloglar. Teşekkür ediyorum. İzin ver. Şuradan ben kendi sesimi açsam şey olur mu ya? Sıkıntı olur mu? Paylaş. Çok iyi vloglar. Teşekkür ediyorum. İzin ver. Paylaş. Çok iyi vloglar. Teşekkür ediyorum. İzin ver.
Gitarım.
Ses geliyor mu yandaki monitör? Allah Allah. Ekran gitti değil mi size? Yandaki monitör. Allah Allah. Ekran gitti değil mi size? Yandaki monitör. Allah, ekran gitti değil mi size? Bu sonsuza kadar gidecek. Kapattım sesi. Mami, ekranım geliyor muydu YouTube'da yazdığım şey? Yani ben YouTube'dan kendi şeyimi aradım ve sesi açtım ya. Benim vlog gözüküyor muydu? Gelmiyordu. Okey. Bir sonrakinde nasıl yapılacağını öğrenirim. Evet, ben de gördüm onu. Anlaştık. Vlogların daha şeyi geliyor ya. Daha güzeli geliyor.
Yani uzatmamı istediniz. Yaklaşık bir 10 dakikaya kadar uzatacağım. Jonathan, Ekrem sağ olsun. Bayağı bir güzel content çektik. Umut'la Seattle'da Pop Culture Müzesi'ne gittik. Orada bir müzik yapmışız. Üf. Efsaneydi. Okay, yani burada olan ve çekilişe katılan varsa, zaten katıldıysanız yarını bekleyeceğiz. Teşekkür ederim. Çekilişe katılamadıysanız o zaman burada kalıp bana soru sorabilirsiniz. Onun dışında bence yayını takip etmenizde bir gerekçe yok. Zamanınızı da kaybetmeyin. Sadece ben burada düzenli olarak yayın olduğunu garantilemek için buradayım ve çekilişe katılamayan varsa bunların çekilişe katılabildiğinden veya sorunun ne olduğundan emin olmak için buradayım. Mami, Tuğrul, herkes, bizim ekip, siz de çıkabilirsiniz. Yani sorun yaşarsanız yorumlara bırakın. Ben okuyor olacağım. Yolda olacağım ama okuyor olacağım. Hatta biz bütün ekip okuyor olacağız. Okey. Ben de az sonra kapatacağım. Abi bir artıyoruz, biz azalıyoruz. Ben anlamadım bu işi ama. Eliniz hazır buraya kadar gelmişken bir beğeni de atın da algoritmayı bir şey yapalım. Okey. Kapatıyoruz o zaman. Kendinize çok dikkat ediniz. Arrivederci. Ci vediamo. Ciao ciao. Kendinize iyi bakınız.